Ee, ben yani Orangutan. Yeniden canlı yayındayım. Bugün yanımda Beast var. Ve Ömer nerede? Burada Ömer. Ne yapıyorsun? O. O havalı. Dur. <laughs> Tamam, savaş otobüsü kalkıyor. Tamam. O şu bir yazanlara gidelim mi? Ha.
Evet, yeni yer.
Ben gidesim geldi.
Ama ben yeni yere aç atlayacağım çünkü orada kasa var.
Yeni, yeni yere atlayalım o zaman. Ta- tamam. Nereye gideceksin? Tamam, ben de geleyim. Mor yer değil mi? E, yeni yer orada. Dur, geliyorum. Oradan para çalıyorduk değil mi biz? Ney? Nere bura? Eski mi? Ha, ben hiç hatırlamıyorum. Yeni bölgeler ama dikkatimi çekti. Ha, güzel. Ömer gel.
Evet. Kanka ben gittim. Orangutan.
Ha, tamam. Aa, aşama bir biraz atladı. Oha! Eski motosiklet, en sevdiğim motosiklet geri dönmüş be. Çok seviyordum. Ne? Yeni sandık mı gelmiş? Ne yeni silah be? Nasıl yeni bir silah? Kaan nasıl bir silah? Biz. Acil söyle.
Oha! Onunla kasayı açabiliyorsun.
Nasıl bir silah? Ha. Bir dakika, kasa var. Tamam, ben buldum orayı. Yardım et, yardım et. Yardım et, yardım et. Beast yardım et. Beast acil.
Oğlum bari bana yardım edin.
Of, dinamit yerleştirmem lazım. Yardım etmen lazım. Gel hemen Beast. Aa! Adam beni vuruyor. Adam beni vuruyor. Oh, canım çok az. Aa, öldüm. Çok prolar adamlar artık. Yanıma gel acil. Tamam, adamları kapadım. Tamam, soygun yapıyorlar orada. Gel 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 gel. Hızlı. Beast. Beast. Tamam, bir daha girmem. Lütfen yardım et. Ölme. Beast. Öleceğim. Tamam. Bir dakika. Kendimi iyileştirme gelse keşke ya. Değil mi? Güzel olurdu. Tamam. Ee, bin T P kazandım. Elimi... Ne? Hızlı.
Buradayım, buradayım. otuz, otuz canım kaldı. otuz, yirmi dört, yirmi iki. Hızlı. Araba geliyor bana doğru. Öleceğim. on, sekiz, altı, dört. Buradayım, buradayım. Öldüm. Hızlı benim şeyimi al. Ondan sonra bir de gidip şeyimi, e, Ömer'i al. Tamam mı biz? Ömer'i de koş. Alıp. Oha, yeni silah çok iyi. E, solda Ömer. Tamam, ben almaya giderim onu. Acaba başlatınca yeniden silah verir mi ki? Yeni silahlardan. Garip bir silah. Bankayı soydunuz mu siz?
Ben bankayı soyamadım.
Ah be. Bu arada Fortnite yayını iki görüntüleme almış ya ben. Ben, ben izlenen hiç yeni bir silah çıkmıyor bu aralar. Ama yeni altın fondip bombası geldi bana. Yeni gelen. Güzele benziyor bence de.
Evet güzeldi. Aslında o silah hangisi?
İnşallah ölmezsin. Aa, dinamit, termit buldum. Gidip bankayı soyacağım. Dur, ben kaçacağım hemen. Yok, şeyi almaya gidiyorum ben.
Bu ne yapıyor bu mal?
Hop. Geliyorum. Ömer geliyorum, tamam mı? Yürüyerek.
Tamam gel. Kanka çok az kaldı bak öleceğim.
E, tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, ölmezsin. Bir kilometre. Hızlı gelirim ben.
Bir ki- kaç kilo kaldı? Sen neredesin bakayım?
Bak metre kaldı, metre.
Sen daha orada mısın? Senin birazcık beni kurtarman zor.
Doğru. Aa yok, kolay oldu. Ne? Oo, neredesin sen Ömer? O- Onur dur, sakın ismimi söyleme. Sakın ismimi söyleme. Canlıdayım, sakın ismimi söyleme.
Bir...
Orangutan de. Ve yanımdaki arkadaşıma da Beast de. Ha tamam. Doğru. Yok ha, canlıdayız da e, canlıyı istersen sen izle bir yandan. Olur mu? Fortnite. E, şu an değil kanka, canlı bitsin. Tamam. E, sarım Ömer öldü.
Hayır öldüm.
Beast.
Hayır. Hızlı git kanka hızlı.
Bu arada arkadaşımın da ismini söyleme. Aa sen bittin. Görüşürüz. Bitince çağırırım. Ah be, Ömer öldü. Öf. Ömer.
Hı.
Ömer. Ömer.
Ha.
Allah rahmet eylesin Ömer.
Ben bari çıkıyorum. Ben çukur giriyorum.
Tamam. Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Ah. Ne? Ne? Tek mi bırakacağım beni? Tek bırak kal- kalacağım ama.
Ama ben seviye kasacağım.
Onur abi istiyorsan seni davet edebilir. Kur oynayacağız.
Ben de geleyim o zaman. Ben, beni de davet eder misiniz?
Ettim.
Katılayım. Tamam. Tamam. Görüşürüz Beast. Tamam Beast, görüşürüz.
Bay bay biz.
Arkadaşlar Beast aramızdan ayrıldı.
Biz.
Ve e, yeni kişilerle tanıştıracağım sizi. E, tamam bir dakika, gruba katıldım mı ben? Arkadaşlar. Beast kendine iyi bak. Yanımda e, e, ses, bu arada şey yapabiliyorsunuz değil mi? E, canlılarda falan sesiniz çıkıyor değil mi? Onur, bana orangutan diyeceksin, tamam mı? Bana orangutan de, tamam mı? Lütfen ismimi söyleme. Şu ismimi söylersen ben batarım.
Onur abi bak.
Biz e, soru cevap yapacağız, o zaman söyleyeceğiz, tamam mı? Anlaştık. E, İsmail'cim gider misin? Dur ben şöyle yapalım. Tamam. E, arkadaşlar devam edelim.
Batu. Batu.
Efendim. Efendim.
Orangutan.
Efendim. Aa, ismimi söylemeseydin.
Orangutan.
Efendim. Ha bu arada arkadaşlar Batu Takma ismimdir. Ee, Batu Takma ismim benim. Gerçek ismimi canlı e, şey bizim soru cevabımızda söyleyeceğim.
Biz.
Yok. E, ben orangutan, ben orangutan. Ömer. Onur, canlıya çıkmak heyecan verdi mi sana? Share. Şu canlı yayın yapma yeri. Ora. Canlı yayın yapma yeri var ya. Oradan bak, oradan görüntü yakalama seçeneklerine bas. Oradan e, mikrofonun sesini ekle, takım seslerini ekle de. Tamam mı? Yaptın mı? Bak e, şimdi canlı yayın başlatma yerinde misin sen? Oraya gel bir. Geldin mi? Tamam, görüntüle, görüntü yakalama seçenekleri var mı sende?
Onur abi hazır ver.
PlayStation'da bak ha, e, Share diye bir tuş var, biliyor musun onu? İşte oradan görüntü yakalama seçeneklerine gideceksin. Şu böyle ayar kısmına, tamam mı? Oradan buradan işte mikrofon sesini ekle ve takım seslerini ekle diyeceksin ki senin sesin gelebilsin. Ömer sen yapabilir misin benim için?
Onur abi hazır ver bir de.
Ömer, Ömer bak şimdi share'e bas, tamam, share.
Ne oldu?
O tuşa bastın mı?
Görevi mi basayım görevler?
Yok yok bak şu e, share var ya, share.
Options değil. Options'ın e, Options'a bas benzer tuş.
Onur abi neresi ya, ben onu bilmiyorum.
Options bak. Ka Options'a benzer bir tuş var ya bak. Options'ta üç çizgi varken diğer tuşta üç e, tane böyle e, her yere yayılan çizgi var değil mi? Yakalama seçeneklerine basıp oradan mikrofon sesini ekle ve takım seslerini ekle diyeceksiniz. Ki sesiniz çıksın. on dakikadır canlıdayım. Evet, büyük bir başarı. Bir keresinde iki saat bir saat mi ne canlıdaydım. Çok garipti.
Hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar video çekiyoruz. Fortnite videosu. Hoş geldiniz.
E, ben giriş yaptım çoktan.
İsmi oyunun Çukur.
Duydunuz, bu kurallara uymanız lazım. Niye insanlarla girdik?
Oynamayacağız mı?
Özel mi oynayacak? Özel oynayacağız sanmıştım.
Özel, özel nasıl oynayalım üç kişi?
Boş verin. Özel boş verin. Geldiniz mi siz? Neredesiniz? O takım mıyız? Hocam takım mıyız? Takım mıyız? Durun. Sakın bakın emot atmayın canlıda, tamam mı? Ee, telif yerim. Anlaştık mı? Telif yedirecek şeyler yapmayın.
Onur abi ben minigun alabilir miyim Onur abiciğim?
Lütfen telif yemek istemem. Eskisi gibi. Dur.
Onur abi eski zaman Onur abi ben minigun kullanırdım.
Ee,
Aga be.
ah be. Ben minigun alacağım zaten hemen.
Ben aldım bile.
Siz de alın.
<laughs>
Minigun var mı oyunda? Şimdi alacak. Almak serbest mi?
Ver, va, verme.
Serbest mi almak yani?
Oğlum versene lan sen benim silahıma. Sen niye benim silahımı vermiyorsun?
Nerede?
Hayırdır kardeş?
Dur bir dakika. Minigun, minigun nerede? Küfür etmeyin bu arada, canlı da telif yerim yine. Yok telif diyorum. Ceza yerim. Küfür etmeyin sakın.
Onur abi. Onur abi. Bir de biz Onur abi takım alalım.
Aynı canlıdayım, tamam mı? Sakın ses...
Onur abicim herkes bana saldırıyor sürü sürü sürü.
Arkadaşlar az önce... Ha, oha. Ciddi misin? Geliyoruz o zaman, bir dakika. Ömer'i kurtarmak için.
Evet.
Tamam mı? Hadi intikam alacağız onlardan. Anlaştık mı? Onları dö... Bak tamam o zaman ben bir tane şey şu tabancadan da... Hadi Ömer'i Ömer'i kurtarmaya.
Onur abi seni, seni biri mi öldürdü?
Basın. Ömer'i kurtarmaya. Onur. Onur ismimi söyleme, tamam mı? Orangutan de bana.
Orangutan.
Aa yardım edin, yardım edin lütfen. Aa efendim. Dur ben bana da yardım lazım ama. Öldüm. Öldüm harika ya. Bu arada şey gelse keşke.
Geliyorum. Bakın benim canlı yayınlarım canlı yayın yaparken izlenmiyor. Canlı yayını yaptıktan...
Batu.
Oh, ismini söyleme.
Ben seninle küs.
Takma ismini söyleme lütfen. Orangutan. Aslında iki tane takma ismi var.
Ya niye çakma ismini söyleyemeyelim?
Bir tane Batu... Çünkü e, şey... Gerçek ismini söylemeyin. Batu takma ismim oyundaki. Gerçek ismim farklı arkadaşlar. Gerçek ismimi söylemeyin. Yok söylemeyin. Biz çünkü soru cevapta açıklayacağız gerçek isimlerimizi. Aha. Lütfen tamam mı? Bunu lütfen e, göz önüne alarak konuşun.
Beast. Onur abi Beast.
Patlayıcı level tüfek alacağım. Hey yo, what's up bro? Dur. Bana bak, bozuk alamıyorum, bunu da alamıyorum, bunu da alamıyorum. Ben ben bir tane e, şey e, nişancı altı patlar aldım. Hadi. Orangutanın yardım çağrısı.
Öldürdüm.
Aklıma bir şey geldi. Dur. Allah.
Batu.
Takmam ismini de söyleme. Sadece orangutan.
Orangutan.
Evet tamam, sadece böyledir. Ee, mikrofon sesi yayınlanıyor. Yalnızca mikro düşük bağlantı kalitesi sadece yalnızca mikrofonum yayınlanıyor şu an. Belki isminiz çıkmamış bile olabilir canlı yayında.
Oh my god. Uçku yesil.
Geliyorum.
Ben anlamıyorum o işlerden, sen devam et.
Grupta kim var? Kan niye çıkmadı hala? Kanmalı. Kan kim bize mal demişti? Spiderman'lı mı?
Ömer.
Fortnite oynuyorsun.
Ömer. Tamam, Ömer'in sesi geliyor. Onur sen de bir konuş.
Ses,
Onur.
sesler geliyor oğlum.
İsimleri neydi onların?
Bir bağırsana mikrofona doğru. Bir şey bir şey test ediyorum. Bağırsana mikrofona.
Orangutan. Orangutan malı.
Onur abi seni bırakmıyorlar mı?
Neyse. Durun. <laughs> Küfür etmeyin, annem canlı yayına bakıyor. <laughs> Oo minigun. Oo tamam, yeni buldum. Yeni fark ettim minigun olduğunu. Ö Ömer. Yanına geldim, sakın bana sıkma. Üstündeyim. Oo, çok fena sıkıyor adam ya.
Batu bak. Batu görüntünüz yok ama.
Tamam.
Bak sıkıntı var.
Aa, canlı yayında sıkıntı var. Bir dakika. Bir baş şey, e, duraklatıyorum. Yayını